Belki sohbetlerde çok dinlediniz bunu ama muhterem Osman Efendi hocamız çok anlatıyor. Anadolu'da da çok anlattı. Yani yine de bir güzel bir misal olduğu için hani ameli sevmek babında e, onu bir kere daha nakledeyim. Bir gün yukarıdaki Çamlıca'daki İlam Camimizde öğlen namazı kıldık herhalde. Böyle biraz daha e, safların daha gerisinden bizim Afrikalı evlatlarımızdan birisi, derisi siyah, yüreği beyaz, bembeyaz bir delikanlı, kalbi bembeyaz bir delikanlı. Böyle geldi böyle. Efendim dedi, bir dakika ben sizden bir dua isteyeceğim dedi. Genelde de gençler bizden ne ister daha çok? Hocam imtihana gireceğim, dua edin der. Hocam evleneceğim, dua edin der. Bursum bitti, dua edin der. Daha çok böyle şeyler ister. Muhterem üstadımız da hele o gençlere daha da önem verdiği için hani caminin içinde çok dikkati çekmemek için pek kalmaz, gider hemen ama baktı bu delikanlıların hani gönlü kalsın diye, buyur evlat dedi. Efendim dedi, bana dua edin. Allah bana namazı çok sevdirsin dedi. Osman Efendi böyle bir durdu. Ya ne diyor bu delikanlı dedi. Allah Allah dedi. Bu, biz buna mı ders veriyor, bu bize mi ders veriyor dedi yani. Yani hoca efendim ben namazı çok kılayım demiyor yani. Zaten onlar namaz problemi yok maşallah. Yani hakikaten yani bizim delikanlılar, özellikle Afrika'dan gelen kardeşlerimizin namazla ilgili bir problemleri yok. Ezan okundu mu camiye koşuyorlar. Gittiğimiz yerde de görüyoruz zaten. Yani cemaat alışkanlıkları, namaz alışkanlıkları bizden çok çok ileride yani. Evet. Biz bin yıldır İslam'ın belki bayraktarlığını yapıyoruz, cihatla koşturuyoruz ama namaz noktasında bizim bir problemimiz var. Camiye gelen insanımızın da var, gelmeyenlerin zaten var. Camiye gelen insanımızın da huşu problemi var. Cemaate devam problemi var onun da. Ama bir de gelmeyenin problemi var, gelemeyenin diyelim hadi. Biraz daha yumuşak konuşalım. Gelemeyenin problemi var, kasten gelmiyor değildir herhalde. Gelemiyordur, mazeretleri çoktur. Onun da problemi var ama gerçekten yani zaman zaman ziyaret ediyoruz. Böyle Afrika'da bakıyorsun ezan okuyan ve namaz vakti. Orada zaten çarşı pazar hepsi meydanda. Toplanıveriyorlar hemen kumların üzerinde. Şairin dediği gibi seccaden kumlarda deyip Resulullah Efendimiz'e kumlar üzerinde namaz kılmıştı diyorlar. Birisi imam oluyor. Muhakkak namazlarını cemaatle kılıyorlar. Yani namaz konusunda ben Müslümanım diyenlerin hemen hemen hiç problemi yok. Ama delikanlıların söylediğini, hocam diyor Allah bana namazı çok sevdirsin. Niye? Namaz insanı Allah'a yaklaştıran bir ibadet çünkü. Sonra bundan o kadar mutlu oldu ki muhterem Osman Efendi Üstadımız, Allah hayırlı ömür versin. O sene Anadolu'ya gittiğimiz, böyle Konya'ya, Kayseri'ye, farklı yerlere gittiğimizde hep bunu anlattı. Bazen demek ki bir söz nasıl taşınıyor dünyaya? Delikanlı hiç bunları düşünmemiştir. Yani ben de gideyim, buradaki bir güzel insandan bir dua alayım ama o dua Türkiye'ye bir mesajdı. Yani ben Afrika'dan geldim, namazı sevme derdindeyim. Ey Türkiye'de güzel Müslümanlar, sizler şu kadar yıldır böyle, daha böyle Orta Asya'dan başladınız, Avrupa'nın ortasına kadar İslam'ı taşıdınız. Gelin namazı bir sevin. Değil mi? Namazı bir sevin.